Cumhurbaşkanı Erdoğan, Filyos Türkiye Petrolleri Limanı'nda Karadeniz doğalgazı devreye alma törenine vatandaşlarımızın evlerindeki mutfaklarında ve sıcak su tüketiminde kullandıkları doğalgazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz mesajı vermişti.
Şimdi sizlerle ülkemizin her bir hanesindeki doğalgaz faturasını düşürecek iki müjdeyi paylaşmak istiyorum. Birinci müjdemizi açıklıyorum. Vatandaşlarımızın evlerindeki mutfaklarında ve sıcak su tüketiminde kullandıkları doğalgazı bir yıl süreyle ücretsiz veriyoruz. Şimdi de Karadeniz gazının sevincini, mutluluğunu, coşkusunu 85 milyon doya doya yaşayabilelim diye ikinci müjdemizi açıklıyorum. Bir ay boyunca Türkiye'nin tamamındaki konutların doğalgaz tüketiminden ücret almayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın doğalgaz konusunda verdiği müjdelerin doğalgaz faturalarına ne kadar yansıyacağı sorusu da netlik kazanmaya başladı.
Yüzyılının inşası yolunda durmayacağız.
İSKİ'nin sitesinde yer alan abone doğalgaz satış fiyatı 1 Nisan 2023 tarihi itibarıyla 1000 metreküp doğalgaz 4638 TL. Bu rakamlar ışığında doğalgaz faturalarında önümüzdeki dönemde bir yıl boyunca 115 liralık bir indirim bekleniyor.